Herkese merhaba. Şimdi Mercedes Me ile ilgili bir video çekmiştik. Bu videoda da neler olup bittiğinden detaylıca bahsetmiştik. Nasıl bir mücadele verildiğinden. Adeta bir savaş cephesindeymiş gibi. Şimdi bu videoda da son durumdan bahsedeceğim. Bir de Mercedes Me'yi açtıranlar var. Bilmiyorum, grubu takip ediyor musunuz? Bu açtıranlar Mercedes Me'yi nasıl açtırdı? Bunlardan bahsedeceğim. Şimdi son durumda Mercedes Me evet açılmayacak. Resmi olarak da bunun dönüşünü zaten almıştık. Sağ üstten o videoyu da izleyebilirsiniz. Peki açtıranlar nasıl açtırıyor? Şimdi forumda da gördünüz mü bilmiyorum. Grupta da Gudikçik Fatih Bey diye birisi var. Kendisi Mercedes tarafından yetkili birisiymiş. O ona başvurarak Mi'yi açtıranlar var. Arabadaki modülü değiştirerek 2500 euro gibi bir paraya Mercedes Me'yi açtırıyor. Açıyor daha doğrusu kendisi. Ama burada da şöyle bir şey ortaya çıkıyor. 500 megabaytlık bir kotası oluyormuş. Dolayısıyla canlı trafik verisi olsun, aracın o açılan internet üstünden güncelleme olsun yapılamıyormuş. Çünkü 500 megabaytı aştığı zaman BTK tespit ediyormuş ve IMEI'yi tekrardan bloke ediyormuş. Peki gerek var mı buna? Yani ben yaptırmayı düşünüyor muyum? Yaptırmayı düşünmüyorum. Neden? Mercedes ilk başta böyle açmayacağız diyerek ilk başta yığılmayı önlemek adına böyle bir şey yapmış olabilir. 2500 euro gibi bir parayı buna vermeye gerek olmadığını düşünüyorum. İlerleyen zamanlarda bazı bayiler de bunu demeye başladı çünkü artık diyorlar ki beklemede kalın, biraz sabredin, ilerleyen zamanlarda açılma ihtimali var. Dolayısıyla ben beklemek taraftarıyım. Birazcık sabredelim. Zaten bu zamana kadar Mi'siz kullandık. Evet gelse çok iyi olurdu ama bundan sonra da biraz daha bekleyebiliriz diye düşünüyorum. Açtıranlar zaten bu canlı trafik verisi olsun tam anlamıyla Mi'yi kullanamıyor. Dolayısıyla 2500 euro verip de bunu açtırmanın lüzumu yok bana göre. Tabii yaptıranlar var. Siz de isterseniz yaptırabilirsiniz. Bu konuda şey de var tabii. Garanti devre dışı kalır diyenler de var. Kalmaz diyenler de var. O konuyla ilgili de net bir bilgi bulamadım açıkçası. Garanti devre dışı kalır mı kalmaz mı bilemiyorum ama yani modül değişimi olduğu için sonuçta modüller ne kadar Mercedes'ten geliyor olsa da bilmiyorum, sıkıntılı bir iş olabilir. Mi konusunda da Mercedes Almanya'nın genel merkez müşteri ilişkileri yönetim kurulu üyesine mail atmıştım. İşte böyle böyle durum var. O da durumla ilgili üzgün olduklarını ama tüm topun Türkiye'de olduğunu ve yasal gerekliliklerden dolayı da Mercedes Me'nin açılmayacağını ifade etti. Ondan sonra zaten ben çoğu şeyi bıraktım artık. Mücadeleyi de bıraktım, pes ettim.
Yani bu kadar ortalığı ayağa kaldırmıştık. Ona rağmen bir sonuç gelmediyse yapacak bir şey yok. Artık sabredeceğiz. Getirirse Mercedes kullanacağız. Getirmezse de yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyeceğiz ve yolumuza bakacağız. Şu anda Mi'siz kullanmaya devam. Açtıranlar var. Görüyoruz. Videoları, fotoğrafları atıyorlar. Bakalım ne olacak. Biraz daha sabredeceğiz gibi gözüküyor şimdilik. Mercedes Me açılsa evet muazzam işler olacak demiştik. Hatta ilk uygulama duyurulduğunda heyecanlı bir şekilde indirip yüklemiştik ama hiçbir sonuç olmamıştı. Sonra işte açıldı açılacak, aa açılıyor, yok bayiye git yazılım güncellemesi yap açılacak, bir haftaya bizi çağırırlar şeklinde beklentimiz vardı ama gelinen noktada 2 ayı geçti herhalde. 1,5-2 ay oldu evet. Sonuç sıfır. Hala daha beklemeye devam. Mercedes ama artık sanki böyle alttan alttan yavaş yavaş açacak gibi geliyor bana. Öyle bir izlenim alıyorum. Bazı bayiler de bunu demeye başladı zaten. Bakalım. Sonumuz hayır olsun diyelim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.